Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün sizinle Flipa Clip'e bakıyoruz. Ve ilk animasyonumuza bakıyoruz arkadaşlar. Evet. İlk animasyonumuzun adı bu. Tamam. Şimdi de bekle, emoji koyalım. Olli. Tamam. Şimdi arka plan seçelim. Arka plan olsun mu? Bence yok, olmasın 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 olmasın. Tamam. Create project. Şimdi bir tane top yapacağım. Top. Değil mi? Bir tane daha top. Sonra bir tane daha top. Bir tane daha top. Bir tane daha top. Bir tane daha top. Ve bir tane daha. Arkadaşlar, sonu çok güzel olacak. İyi izleyin. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi devam ediyoruz. Evet. Şöyle devam edelim. Evet arkadaşlar, bu kadardı. Şimdi bakalım nasıl olmuş. Oha, böyle. Evet arkadaşlar. Ve şuraya bir şey yapacağım. Evet arkadaşlar, Flipa Clip'te devamı part 2.